I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Videonun selam. Aa, dur bak, giriş yapamadım. Herkese yeni videonun selam arkadaşlar, ben deopie. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ee, yani oyunun en fakiri de olsanız, yani yerin dibindesiniz bak. Yerin dibinde bile olsanız arkadaşlar e, V L kasabileceğiniz bir taktik göstereceğim. E, yani artık bu, yani daha V L'm yok yazmayın arkadaşlar. Yani iki V L'ye indirdim. iki V L, bakın başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar. iki V L ile e, nasıl V L kasabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar artık bakın benim small lock'um var yazmayın. Bakın ve yıl iki bin yirmi arkadaşlar, yani iki V L'si olmayan mı var? Gerçekten arkadaşlar iki V L'niz yoksa gelin ben vereyim. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlara bak başladım. Ee, iki gündür falan yayın yapıyorum. Gelmeyenleriniz var. Ee, abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar canlı yayınlara gelebilirsiniz. Ee, Discord'dan da Discord'da da gelebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Discord'dan da canlı yayınları duyuruyoruz. Ee, şu an Discord'umuzda beş T L çekilişi var. iki yüz kişi olduğumuzda açıklanacak arkadaşlar. Ee, bir de bu akşamki canlı yayında da D L dağıtacağız arkadaşlar. Bir sürü D L dağıtacağız. Bir de Diamond Flash X aldım. Ee, bir de yüz kırk V L var arkadaşlar. Bunları hepsini böyle dağıtacağız böyle. Ne varsa ne yoksa dağıtacağız arkadaşlar. Eee e, deopie G T'ye de gelip e, donate atabilirsiniz. Böyle atıyorum yüz D L'niz vardır, bir V L donate atmak isterseniz belki içinizden gelir. E, bilemem. E, arkadaşlar V I P de alabilirsiniz hatta. E, akşam burada ta, tam burada canlı yayında olacağız arkadaşlar. E, canlı yayına hepinizi bekliyorum on yedi sıfır sıfırda. Bildirimleri açın arkadaşlar. E, o zaten gelir size. Şimdi taktiği gösteriyorum arkadaşlar. Herhangi bir e, S S P dünyası bulmanız lazım. E, mas yapacağız çünkü arkadaşlar. E, şöyle bakalım. Vlamtan diyor. Ah, çok kastı. Çok kastı. Tamam. Sakiniz. Buradayız. Evet. Arkadaşlar şimdi bundan alacaksınız. Wooden background'dan alacaksınız. E, bakın bir V L'miz gitti. Değil mi? Şimdi diyorsunuz ki bir V L gitti. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? E, nerede o? O onu bulmam lazım. Glass Pane. Glass Pane'in tipi neydi ya? Glass Pane'in tipini unuttum ki ben. Glass Pane'in tipi neydi arkadaşlar? Bilenleriniz var mı? Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Glass Pane'i bulduk. Ee, yüz elli perdem V L'ymiş. Ee, yüz elliye de bunu alalım. Siz iki yüze de bulabilirsiniz. Ee, ben e, Hızlı olsun anlatayım diye böyle yapıyorum arkadaşlar. Ee, yüz elli, yüz elli tanesini de bunu aldık. iki V L'mizi kaybettik arkadaşlar şimdi. Ee, şimdi herhangi bir farm dünyasına gidelim bakalım. Ee, farm dünyası olarak Polk dört, Polk dört bildiğiniz gibi arkadaşlar yüz elli V L donateleyen arkadaşımızın dünyasıydı. Ee, buradan da ona çok teşekkür ederim. E, şimdi bunları direkt, e, maslamıyorsunuz arkadaşlar. Bunları biraz kasmamız lazım. E, böyle çoğaltmamız lazım. İstediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz siz. Ben şimdi, e, hızlı olması amacıyla arkadaşlar, e, şey yapacağım. E, dört yüz seed değil de beş yüz seed yapacağım arkadaşlar. beş yüz seed'e, e, yapabilirim. Bu arada bu taktiği T R T O G T'den aldım arkadaşlar. Onun kanalına da bakabilirsiniz. Ki zaten benden daha çok izleniyor. E, onu zaten mu-, muhtemelen tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi şunu bir şey yapalım. Aa, Glass Pane arkadaşlar, Glass Pane donate dedi. Ee, o zaman ben onu alayım arkadaşlar. Bir almam lazım onu. Şöyle onu alayım arkadaşlar tam olarak. Şu Glass Pane'i aldım arkadaşlar. Siz iki yüz, iki yüz perden aldım sayın arkadaşlar onu. Dur alamadım bak. Şuradan hemen alayım abi bunu. Glass Pane. Tamam. Lan alamıyorum, alamıyorum. Heh. Evet arkadaşlar aldım. Şimdi bunu da aldım. O yirmi dördü silmem lazım arkadaşlar. Çünkü en fazla iki yüz bir alabiliyorsunuz. Haksızlık olmasın. Arkadaşlar iki yüzden de Glass Pane aldınız varsayalım. Şunu da, e, e, hemen ekelim böyle. Yavaştan ekelim. Bunlara arkadaşlar böyle teker teker farmlıyorsunuz. Hepsini yapıyorsunuz böyle farmlıyorsunuz. Bu arada hala Discord'a gelmeyen varsa gelsin. Videonun başında söyledim ama hala gelmediyseniz gelin ar-, arkadaşlar. Harbiden, e, bol çekilişli. Hatta canlı yayında olmasam bile arkadaşlar arada V L ödüllü şey falan yapabiliyorum. Mesela parkur yapıyoruz falan. Mesela geçenlerde şey yapmıştık hatırlıyorum. Geçen dediğimde dün müydü, dünden önceki gün müydü hatırlamıyorum arkadaşlar ama, e, o imkansız parkurda, e, V L dağıtmıştık arkadaşlar. Parkuru bitireni V L yapmıştık. Açıklama kısmından Discord'umuza gelin. Harbiden en çok D L dağıtılan sunuculardan biridir belki de. Şimdi şunları bekleyelim. Arkadaşlar bir de, e, şey olduğunuzu varsaydığımız için, e, traktörü de kullanmayacağım. Ki zaten şu envanterimde değil. Ku-, kullanmamak için de attım zaten onu. Şöyle arkadaşlar hemen, e, bunları, e, farmlıyoruz arkadaşlar. E, böyle bu şekilde beş yüz seed olana kadar farmlıyoruz.
They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again.
Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Break down. Until you break down.
Evet arkadaşlar, e, her şeyi bitirdik şu an, e, bunları falan bitirdik. E, tabii ki ben e, şey yapmadım. Hmm, fazla uğraşmadım arkadaşlar. E, şunları hemen bitirmek için fazla uğraşmadım. Zaten göstermek için yapıyorum arkadaşlar bu videoyu da. E, yaklaşık yarım saatte e, hem bunu yaptık hem bunu yaptık arkadaşlar. Bunu bir defa farmladım. Bunu iki defa farmladığım halde arkadaşlar e, üç yüz altmış beş seed oldu. E, ben şimdi göstermek için yapıyorum zaten. Siz bunu daha fazla bir şekilde de yapabilirsiniz. E, şimdi bu ikisini karıştırıp arkadaşlar e, glass elde edeceğiz ve bu glass'ı satarak kar etmiş olacağız. E, ne kadar kar edeceğiz bakalım. Güzel bir kar edeceksek arkadaşlar, e, siz de yapabilirsiniz. Yarım saatte C D'de ne kadar ne kadar da büyüyormuş bakayım hemen. C D arkadaşlar, C D'de bir dakikada büyüyor, yani böyle bir otuz beş dakikada arkadaşlar, e, halletmiş oluyorsunuz. otuz beş dakikada bakalım ne kadar V L kazanabiliyor musunuz iki V L'niz varken. Arkadaşlar böyle profit taktiklerini beğeniyorsanız, e, bu video bir otuz, otuz like gelirse arkadaşlar, geçenki video yirmi beş gelmişti sanırım. Bu videoda bir otuz gel-, otuz like gelirse arkadaşlar çok güzel olur. E, kanalda dört yüz abone oldu bu arada. dört yüz abone olduğumuzda bir canlı yayın açmıştım. E, gelenleriniz vardır belki. E, bu, yine dediğim gibi bu akşam, e, on yedi sıfır sıfırda da yine tekrar bir canlı yayınımız var arkadaşlar. Bol V L dağıtmalı, bol D L dağıtmalı. E, YouTube'da e, o yayına da gelebilirsiniz. Hemen abone olup bildirimleri açın. E, o yayından da aa, şey dedim bu arada, bir dakika. Bunu hemen, e, şey yapmam lazım. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Abi hayır. Ya arkadaşlar ben bunu şey yapmayı unuttum. Ya yapma abi ya. Arkadaşlar bunu yüksek ihtimal hem Hem şey de yapmış olduk arkadaşlar bunu yaparak. Alttakiler çöp oldu ama bunu yaparak şey de yapmış olduk arkadaşlar. Hani üç yüz altmış beş seed vardı, daha fazla uğraşamayacağım dedim ya. Onu tam da dört yüze tamamlamış oluruz şimdi. Ee, daha iyi olur bence. Şöyle hemen bunları ekelim tekrardan. Alttakileri kırıp tekrar maslayacağım. Yapacak bir şey yok. Ee, hepsini maslayıp yaptıktan sonra arkadaşlar, e, tekrardan burada olurum. Evet arkadaşlar, e, sonunda aşağıyı da kırdım. Bu arada saat gece şu an dört. Ee, yani videoyu çekeceğim dediğim saat kaç, şu an kaç saat kaç? Arkadaşlar ben de anlamadım saat ne ara bu, bu oldu. Ee, son şu videoyu yükleyeyim. Arkadaşlar bu arada e, iki gün sonra tatile gidiyorum. E, bundan sonra gelecek e, bir yedi video falan e, ta, profit taktiği olacak arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın videomuza da. E, profit taktikleri e, yedi gün boyunca geliyor abi. yedi gün boyunca profit taktiği geliyor arkadaşlar. E, izler misiniz izlemez misiniz bilemem ama e, iki gün sonra tatile gidiyorum. Video stoklamam lazım. Eee bunu da profit taktiği olarak düşündüm. Çünkü tatilde olacağım için arkadaşlar başka bir video çekemem. Ee, o yüzden bunu e, yapmam lazım. Son şunları da yapalım arkadaşlar. Bu, ondan sonra bunları satmaya geçeceğiz. Bu arada bunlar bayağı fazla. Arttı bile yani şunlar. Neyse artık bunlar. Bunların hepsi büyüsün, geliyorum. Evet arkadaşlar, tüm videolar oldu. Valla arkadaşlar ne kadar bekledim ben bile hesaplayamadım artık. Şöyle kıralım. Bu arada bir dakika değilmiş, beş dakikaymış arkadaşlar. O beş dakikada da video falan izledim. Ee, bu arada video başlayalı iki saat falan oldu. Ama bu iki saatte bunu yaptığım anlamına gelmiyor arkadaşlar. Böyle e, video falan izledim. Arada bir mola verdim falan. Yani full odak videoyu yapmadım arkadaşlar. Videoyu kesik kesik yaptığım için e, yüksek ihtimal çoğunu görmediniz. Hatta hiçbirini görmediniz. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Şimdi son şunları da e, kıracağız arkadaşlar. Bunları kırdıktan sonra seedlerini e, muazzam bir şekilde satacağız arkadaşlar. Muazzam bir şekilde ama kesinlikle normal bir şekilde değil. E, insancıl bir şekilde değil arkadaşlar. E, bunları alıp e, seedlerini atıyorum elli bira satabilirsiniz. elli tanesi bir V L'den satabilirsiniz. Şu an yüksek ihtimal beş yüz tane falan çıkacak. E, yetmiş beşten satabilirsiniz. altmış beşten satabilirsiniz. E, Windows'la başka bir mass da yapabilirsiniz. E, Windows'un asıl alınma sebepleri de o zaten. E, başka itemları mass yapabiliyorsunuz. E, bu video için harbiden emek verdim. Yani Am-, Growtopia Among Us'ı çekseydim, onu atsaydım yani harbiden o daha az uğraştırırdı diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada Among Us videosu hala çekilmedi. E, açıklama kısmından Discord'umuza gelip, e, siz de Among Us yarışmacılarından biri olabilirsiniz. E, Discord'a geldiğinizde zaten kime sorarsanız aha Among Us burada, katılabilirsin buradan yazarlar zaten arkadaşlar. E, son şu şurayı da toplayayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm şeyleri topladım. E, yüz on iki tane Windows Seed çıktı. Ee, yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar ben bunu elli beş tanesi bir V L'den satarsam bile iki V L'm şu an çıkmış. Çıkmış oluyor. Eğer arkadaşlar çok fazla V L'niz varsa ve, e, bu taktiği yapmak istiyorsanız, e, zaten, e, Windows aman Glass Seed ve, e, o Wood Background Seed'in arkadaşlar çok fazla alıp, e, daha fazla profitle yapabilirsiniz. Ben şimdi şuradan hemen ben elli beş tanesini birden satayım diyorum ya. elli beş item'ı, e, bir V L'den satabilirim bence. Şimdi şunları da kıralım arkadaşlar. Son bir bakalım ne kazanmışız. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, video başladığımda saat, e, üç, pardon iki idi. Yaklaşık üç saat geçti. E, gittim, gezdim, ne bileyim bir şeyler yaptım arkadaşlar. Çok farklı şeyler yaptım. E, İnşallah bu videonun editine de uğraşmam. Şu an saat gece beş, e, uyumadım. E, daha bu videoyu editleyip şey yapmam lazım. Çünkü uyuyup uyandığımda yüksek ihtimal, e, yine akşam olacak saat ve yayın saati gelecek. E, yayına da on yedide gelebilirsiniz. on yedi sıfır sıfır. Yani kaç? beş. beş mi? İnşallah beştir, şu an çok büyük kö-, şey olabilirim. Arkadaşlar elli beş perden Windows yedi satacağız. Bakalım. Ee, kaç, kaç tane olmuştu? Ee, beş yüz doksan falan olmuştu arkadaşlar. Ee, ben burada bekleyeceğim birazcık. Ee, satıcı, hatta direkt sattığımda, e, başlatayım abi. Ee, evet arkadaşlar, geri geldim. Şu an saat, e, sabah yedi. E, gün ağırmaya başladı arkadaşlar. Hala bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Ee, yani ben boş video atsam da izlenirdi ama ben neden buna bu kadar uğraştım bilmiyorum. Arkadaşlar bir tane like atarsanız emeğimin karşılığı olarak harbiden çok güzel olur. Ee, hepsini sattım. altmış beşten sattım. Ee, elli beşten kimse almadı. Ee, altmış beşi de zor buldum zaten arkadaşlar. Bakalım. Ee, dokuz V L kazanmışız. Kaç V L yatırmıştık? iki V L arkadaşlar. Ee, tam, e, böyle bir iki saat, iki saatte arkadaşlar, e, dokuz V L kazandık. iki V L'yi dokuz V L yaptık. E, tabii ki çok fazla V L'niz varsa bu, buna yatırım yapıp çok daha fazla V L'ler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi göstermelik yaptım bunu. Ee, Akşam canlı yayınımız var on yedi sıfır sıfırda, gelirseniz çok güzel olur. dokuz V L tertemiz abi. dokuz V L'mizi aldık. Ee, neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Harbiden artık yatmam lazım. Şu videoyu editleyip, e, şey yapacağım arkadaşlar, direkt YouTube'a yükleyeceğim. Ee, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.